Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Mid AHRİ oynuyoruz ve <clears throat> bu maçı eğer kazanırsam arkadaşlar büyük ihtimalle gümüş 4, pardon, zaten gümüş 4 tekli çiftte gümüş 4 bu. Bu maçı arkadaşlar kazanırsam galiba gümüş 3 olacağım. Öyle arkadaşlar. Kazanırsam gümüş 3 olabilir. Şimdi tuvaletçi kralına Master sağlam. Master iyi. Master sağlam dedim, rahat oyan dedi. Ezreal tuvaletçi kralına kaybetmeyeceğiz inşallah dedi. Master sağlam, Master tamamdır, rahat şey dedi, son kral. Bakalım ne olacak arkadaşlar, bakalım. Hop hadi, 1 milyon kaçırdım ama ne yapalım? Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bana böyle yapalım. Tamam, güzel. E'yi açalım. Bunu E ile alacağım. Çünkü riske girmeyeyim diye. Syndra'dan korkuyorum. Çünkü güzel bir nick. Smurf olabilir. Ah be, alamadım onu. Şuraya Swain Jinx'i öldürdü. Güzel. Bu güzel bir haber. Oo. Lux Ezreal, Lee Sin Master'ı. Nasıl değildi acaba o? Şimdi Syndra 11 farm. Ben de 11 farm. Şu büyüyü kaçırmak istemiyorum. Abi nasıl kaçırdım? Büyük kaçtı, büyük. Syndra dürtüyor ama ben şey yap. Ulan kılıç mı alsam kalkan mı diye düşünüyordum. Kılıç alsam ölmüştü. Kılıç mı? Uzun kılıç herhalde. Ah. Yazışmayı okuyacağım diye farm kaçırıyorum arkadaşlar.
1, 2 güzel. Bir de bu güzel. Olmadı. Bir de bu. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Lee Sin ne yapıyorsun reis? Lee Sin. Amaç neydi Lee Sin? Bence şey ya, nasıl desem. Bence gerek yoktu buna. Ben zaten safe oynuyorum şu an ama Syndra Lee Sin'e. Geliyorum. Geliyorum. Harita görüşüm biraz kötü, kusura bakmayın. Lee Sin ne yapıyorsun? Yardım mı istiyor? Lee Sin dur. Ne yapıyorsun Lee Sin? Lee Sin. Vay. Lee Sin senin yüzünden geç kalacağım. Lee Sin. Lee Sin. Lee Sin geç kalacağım. Lee Sin. Lee Sin. Geç kalacağım Lee Sin. <clears throat> Ne yapmaya çalıştı anlamadım.
Elini korkak alıştırma.
Ay şunu kaçıracağım. O ne yaptım lan? Oo, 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 oo. Sakin ol dostum. Bir pot bastım arkadaşlar. Çünkü <clears throat> şu an 4-3. Fena değil. Şimdi bir Q atayım şöyle bir. Bir tane olmadı. Bir. Bir tane. Oh, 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 kaç. Şimdi kaç işte. Şimdi Syndra var karşımda. Ne alsam, ne alsam, ne alsam. Bunu mu alsam ilk item ya? Bilmiyorum ki. Saçma sapan ping atmayın kafama ya. Yine büyük minyon alamadım. Tövbe tövbe. Ben bir base atsam iyi olur. Manam yok. Manam yok. Q gelse de bir Q atsak. Q geldi. Şöyle bir Q attık. Şimdi bir de bunu. Çok kaçırdık. Çok. Çok kaçırdık. Çok. Yok abi. B atalım biz. İlk tam asırlık gidelim. Lan lan oğlum lan oğlum lan oğlum lan girdi lan, ne oluyor? Abi. Pink mi girdi F mi bilmiyorum ama.
Son düz vuruş atmasan sana ben gittim. Orada can alıp tutuştur atmıştım. Abi kötü gibi gözüküyor durum. Bir tane pot al abi. Şimdi şöyle bir tane altın aldık. Şimdi şöyle bir var. 68 ping. Uf, çok kötü minyon yapıyorum. Çok kötü. Bir dakika. Çok kötü yaptık abi ya. Şimdi Lee Sin ne yapıyor? Lee gelmen lazım. Bir botu pinkleyeyim de. Şimdi sıra daldı. Master ulti açtı. Oo, güzel. Abi Master yapma. Lee Sin Koget'e kızdı. Ah. Master, Master, Master. Master kasmasın arkadaşlar. Güzel. Master ne yapıyor lan? Bunlar ne yapıyorlar? <laughs> Master'la Syndra ne yaptı? Amacı neydi? Ha. Sonra Master iyi demeyin. Anladım. Master'la Syndra kule altında bana girecekti. Syndra ulti atacaktı. Sonra vazgeçtiler. Neden? Çünkü mecburen. Neden mecburen vazgeçtiler? Çünkü dürttüm. Master. Master. Dikkat. İnternet hattı için Yılmaz dendi yılında. Can gelmedi yoksa. Ay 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 ay. Hayır hayır. Oha. İki ulti. Yuh. Yuh yani. İki ulti ne?
Abi ikisi de bana sinir olmuş durumda. Neden biliyor musunuz? Bak bence neden bilmiyorum. Harbiden bilmiyorum ya. Bir düşündüm de bir. Çık. Lee Sin çık. Lee Sin çık. Lee Sin. Abi neden dalıyorsun ki? Master'a. Abi. Yeter artık, biraz çekil. Arada baksanıza. <laughs> Lee Sin. Kardeşim, canım kardeşim. Bottaki adam haritaya baksa senin yanına ışınlanacak mı? Ne yapacak yani? Bana bir söyle ya lütfen. Master kastı. Bence. Oğlum ben niye ittim lan? Son vuruş yapmam lazım. Bu maç ne olur hiç bilmiyorum. Bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Abi bot çok sıkıntı lan. İlk kuleyi aldılar adamlar oğlum. Adamlar ilk kuleyi aldı. Çok sıkıntı oldu bu iş. Bayağı sıkıntı oldu. Tüh. Bana çok oynuyorlar. Oo, ejder de aldılar abo. Bakalım bakalım ne olacak. Şu. Swain kanki o ne biçim bir gank. Hadi bir E. Ah tutmadı ah. Tutmadı tutmadı. Master geliyor. Master geliyor. Master geliyor. Güzel, aldım Master'ı. Neyse ya. Bak ne yapıyorsun lan? Syndra bana ulti atabilir. Benim de kronometrem var. Wow, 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 wow. Uf. Bire basamadım ya. Tüh. Ya flash da attım mı lan orada ben flash? Hatırlamıyorum ki. Ya bire bassaydım çok iyi olurdu da. Lee Sin girme kanka.
Girme kanka Lee. Şimdi ben ne alayım? Liandry güzel olur. Liandry güzel olur. Helal Koget. Ben şu botumu içsem.
Güzeli.
Master geldi, kaç. Kör oldu. Adam sen gank atmak için levelde geri kaldım. Hayır hayır hayır. Ah. Abi ben şunu çok yukarıda oldu bu. Şöyle yap. Tüh. İyisin. Tövbe tövbe. Neyse. Sinirlenmeyeceğim. Ah. Abi ya. Tövbe tövbe. Lee Sin amacın ne? Ah, bire basamadım lan. Bire basamadım abi. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Bu takıma hasar lazım. Bunu al. Koget Lee'ye laf yok dedi. Ne? Şaka.
Kuleye vuruyor bunlar da ha. Şöyle bir şey var. Alamadım. Ezreal orada ne yapıyor? Çok merak ediyorum yani. Ezreal orada ne yapıyor? Koket çok emin konuşuyor.
Önümde kimse
Swain 8 level, Lee Sin 8 level.
Bildiklerini biliyorum.
İnanamıyorum ya. Abi 1'e basıyorum oğlum. Oğlum bu sat bu ya. Bu kullandım galiba ben bunu oğlum, olmuyor. 1450 altın. Sat ya. Sat bari şunu al. Para yetmiyor. Hop. Ne diyor? 2 dakika sonra bitecek oyun. Al şunu abi. Öl.
Ölüm bir sır.
Koget yardım et abi. Geliyorum Koget, dalma. Git. Dalma. Lan oğlum kafam karıştı ya. Kafam karıştı lan. Kafam karıştı. Swain sandalyeyi kırdım dedi. Lan Teemo.
Elin korkak alıştı.
Teemo itiyor. Ayakkabım da yok ama.
Hele bu kadar ya abi. Bu kadar ya. Alamadık onu da ya. Neyse şu Lux ne yapıyorsun? Alim misin? Ne yapan? What? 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 What kim? What? Lan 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 kule gitti oğlum ya. Hadi abi. Hadi abi. Master, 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 master. Oğlum Master'a ne olmuş? Aa, Lee'ye bak abi, bak bak şimdi. Ulti at. Ulti at Lee, ulti at, ulti at, ulti. Ya bıktım ya. Lee'ye bak. Master kolum yoruldu mu? Lee Sin lan. Dur. Ulti attı, gördünüz mü? Hala bot farkı diyor. Abi ya. Tutuştur, tutuştur diyorum. Işından at bari, Teemo'yu kes, ne yapayım. Bari o kule gitmez. Bari o kule gitmez. Lan oğlum. Hele şükür abi ya.
Rabadon abi, Rabadon. Ölme, ölme, ölme. Abi ölme ya. Ben yokum. Ben yokum, ben yokum. Koru kuleyi koru. Kuleyi koru. Kuleyi koru. Ya bıktım ya. Lee Sin. Ben sana dedim abi. Lee Sin alma diyordum. Lee Sin alanlar fitliyor dedim. Ne yapacağım ki tek başıma? Oğlum bu Teemo lan ya. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.